Sana çok önemli bir şeyden söz edeceğim.
Aşkımızdan mı hayatım?
Hayır, komşumuzdan.
Aşkımızdan daha ciddi ne olabilir bu gece?
<laughs> Canım benim, o canım bir tanem, bu kuşunun pukunun şunun kokuşunun bir tanem. Çekil, çekil be! Gitsene be!
Ha, bak, bırak, ayrıl, ayrıl!
Ya git be, git, git! <laughs> Gitsene be, git! Çekil, çekil, çekil!
Hadi söyle, söyle! Söylesene!
Tamam, söyleyeceğim!
Ne söyleyeceksin?
Şey, şey sevgilim, ben... Ben... Ben biraz da korkuyorum bu geceden, pek kolay olmayacak gibi.
Hiç merak etme sevgilim, gayet kolay olacak, hem de çok kolay olacak.
Kolay değil, olay olacak.
Ben sana bunun hesabını sorarım!
Dın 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 dın! Çekil, çekil diyorum sana! Çekil, çekil diyorum sana!
Görürsün sen, keseceğim seni, göreceksin!
Eyvah! Müdür gitti!
Kalk kalk! Çabuk can kurtaran çağır, A dairesindeki kadın sakatlandı.
Baş ne?
Hey! Nereye gidiyorsun?
Can kurtaran çağırmaya şef!
Bu halin ne? Yatıyordunuz değil mi?
Hayır, çalışıyordum.
Ne yapmaya çalışıyordun ha? Söyle çabuk, ne yapmaya, ne yapmaya çalışıyordun?
Anlatmaya çalışıyordum, anlatmaya çalışıyordum.
Abdi! Geliyor musun, geleyim mi?
Şey, oda hizmetçisi geldi de!
Ne? Ben mi oda hizmetçisiyim?
Bağırma, dur yavaş! Ah! Parmağım dur, yapma! E, beni yapmaya, şey yatağı yapmaya geldi de! Çık dışarı ne olur, duyacak! Oh!
Lüzum yok canım, yatağı ben açarım.
E, geliyorum canım! Çık ne olur, çık dışarı be! Ah!
Hı hı.
Ee, Yemek ısmarlayayım mı sana? Ha?
Aç değilim. Gel.
Gelemem. Uf, uf be, uf be! Oh kafam! Bak Canikom, konuşmamız lazım seninle.
Olur. Konuşalım. Konuşalım ama yatakta.
Yatakta olmaz. Ayakta. Sus! Ne olur sus, duyacak! Yengeni duyacaklar! Ya bağırma ne olur! Sus! Aa! Sus! Ses geldi.
Ne? Elbiselerinle mi?
Evet, böylesi daha rahat.
Hadi hayatım, hadi hayatım, çıkar şu elbiseleri artık.
Yapma, yapma, yapma! Yapma Azra, fena alıyorum! Azra yerim ha!
Ah, ah, ah!
Dur!
Ah, hmm, canım, ah!
Eyvah!
Gö-
Eyvah, basıldık! Dur, kapıyı açayım, bir dakika!
Nereye? Dur canım, açma!
Dur, bırak beni, kapı çalıyor, boğulacağım, çek kolunu!
Dur diyorum sana!
Ya bıraksana beni! Allah Allah!
Bana bak, sakın bir daha kapıyı yüzüme kapama! Aa!
Ha?
Aa! Aa! Senin dudakların boya içinde! Ceketin de yok! Öptün onu değil mi?
Hayır, o beni öptü zorla! Yalvarırım, beş dakika mühlet ver bana, ha?
Beş dakika mı? Hayır!
Aman yarabbim! Ha?
Hayır, dört dakika!
Dört dakika mı?
Evet!
Dört dakika, dört dakikaymış! Dört dakikada ne olur ki? Dört dakika yeter mi bu iş için?
Bu sefer kim geldi canım?
Ee, garson yemek isteyip istemediğimizi soruyor. Ah!
Artık yeter! Ne halin varsa gör!
Bak, beni anlamak istemiyorsun Melike!
Anlayacağım kadarını anladım ben!
Yapma!
Yeni karın mübarek olsun, ben çocuklarımın yanına dönüyorum! Hoşça kal!
Ne olur bana bir fırsat ver, ne olur sus!
Bundan daha iyi fırsat olur mu?
Ah!
Hoşça kal dedik damat bey!
Ah! Melike, Melike bak dinle beni!
Hayatım neredesin?
Allah'ım sen kuvvet ver. yüz yirmi sekiz lütfen.
Efendim?
Çok üzgünüm Azra, çok önemli bir iş için hemen İstanbul'a dönmem gerekiyor.
Of! Eğer gidersen her şey biter Abdi, anlıyor musun? Her şey! Hem daha başlamadan!
Ne olmuş, nesi var bu adamın?
Aile faciası. Karısıyla kavga etmiş. Burası otellikten çıktı, tımarhaneye döndü.
Size bir şey söylemek istiyorum.
Gene bir gelen mi var? Hayır, hayır!
Ne olur bir dakika dinle. Hayır!
Abdi! Ne yaptın bana sevgilim?
Ne mi yaptım? Aa, aa.
Nasıl olacak şimdi?
Ne nasıl olacak? Ah ah!
Ah, ah, ya ya, gene şükredin, sakatlık belden yukarı.
Ah!
Ama böyle balayı olmaz ki.
Amerikan bardaki sandalyeden düştü, ardına yaslanmak istemiş.
Ne yapacağız şimdi?
Eve gideceğiz. E, e, müdür bey, lütfen bize uçaktan yer ayırtır mısınız?
Aa, memnuniyetle!
Ay, düşündükçe deli oluyorum. Boğabilirim o Abdi'yi.
Aa, oğlumdan ne istiyorsun? Boğacaksan o karıyı boğsaydın.
Kızın ne suçu var? Asıl kabahat o damızlık aygırda.
Tövbe de tövbe, o ne biçim laf öyle? Balayına giden adam elbette aygır gibi olacak. İdiş edilmiş araba beygiri olacak değil ya.
Abdi dünyada söyleyemez ona ilk karım sağ ölmemiş diye.
Kolay iş değil. Sen söyleyebildin mi hala çocuklarına onların annesi olduğunu?
Babaanne, bize masal söylemeyecek misin?
Buyur işte, hadi git çocuklarının yanına.
Ay, aklım otelde ama.
Ay ne yapayım canım? Aralarına girip de yatamam ya! Tövbe estağfurullah!
İyi akşamlar çocuklar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Babaannem gelmedi mi?
Beni gönderdi masal söylemem için.
Hangi masalı söyleyeceksiniz bize?
İsterseniz şarkı söylerim size.
Ne şarkısı söyleyeceksiniz?
Daha mini minilerken çocuklarıma söylediğim şarkı.
Neden getirmediniz onları buraya?
Onlar da kızdı.
Ne oldu onlar şimdi?
Büyüdüler. Kocaman oldular.
Bizim gibi mi?
Evet. Tıpkı sizler gibi.
Neden ağlıyorsunuz?
Aklımı aldım be!
Alo!
Abdi Bey'in evi mi? Annesiyle görüşmek istiyorum. Neredesiniz hanımefendi? Bir türlü çıkaramadım sizi.
Kuyuya düşmüştüm, çıkaramazdınız.
Allah Allah! Siz de mi düştünüz?
Siz de mi düştünüz ne demek, başka kim düştü?
Aa! Hay Allah'ım! Hepsi üşütük bunların. Hanımefendi, oğlunuz tarafından telefon ediyorum ben.
Kendisi niye telefon etmiyor, çıkamadı mı karısının koynundan?
E girmedi ki çıksın.
Giremedi ha? Neden? Ay sen başlarında mı bekliyordun? Ne? Doğru söyle. Neden? Hay aptal hay, insan bakmaz mı önüne? Giremedi ha! <laughs> İyi, hadi güle güle!
Abdi mi anne?
<laughs> Ay, aklımı aldı kız!
E, telefonu duydum da, Abdi mi?
Otel müdürü! Abdi düşüp boynunu kaburgalarını kırmış. O işte olmamış! <laughs>
Ay ne kadar sevindim!
Delirdin mi sen kız? İnsan kocasının acısına böyle sevinir mi?
Sevinir, balayı yok bu gece.
Ha, o bakımdan dönüyorlarmış yarın.
Tabii. Buraya mı götürecek o kadını da?
O kadın karısı yahu, kendisi gelip de kadını emanete mi bıraksın?
Yok anne, yok! O kadını bu eve getiremez.
Sinirlenme hemen, elbette bir çaresini düşünmüştür.
Olsa olsa ikimiz de harem hayatı yaşamayı düşünür o.
Heh, onun babası da böyleydi. En iyisi sen birkaç günlüğüne otele gitmelisin.
Anlamadım, neden ben gidiyormuşum?